Merhaba hanımlar, bugün sizlerle sütlaç yapacağız. Çok güzel kıvamında olan bir sütlaç. Evet, ilk öncelikle malzemelerimiz 1,5 litre yağlı süt, 1,5 çay bardağı kırık pirinç, 1 su bardağından 1 bardak eksik toz şeker ve 1 bardak su kullanacağız. Evet, ilk önce bu pirinçlerimizi yıkamakla başlıyoruz. Pirinçlerimizi koyuyoruz ve birkaç kere güzelce yıkıyoruz. Evet, ben şimdi pirinçlerimi yıkadım 2-3 kere. Şimdi bir bardak suyumuzu alıyoruz, İçine koyuyoruz ve ocakta 10 dakika kadar pişiriyoruz. Hanımlar, ben şimdi ocağımıza aldım. Orta derecede bunu 10 dakika kadar pişiriyoruz. Hafif yumuşaması için biraz bekleteceğiz. Evet, şu anda pirincimiz suyunu çekti. Arkadaşlar ben bu arada 2 su bardağı su kullandım. Çünkü bazen pirinçten pirince farklılık gösterebiliyor. 1,5 litre sütümüzü ilave ediyoruz. 1,5 litre sütümüzü ilave ediyoruz ve orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Evet hanımlar, malzememiz bu. Orta ateşte pirinçlerimiz güzelce yumuşayana kadar, kıvam alana kadar pişiriyoruz. Evet, sütlacımız 20 dakikadır pişiyor ve indirmeye 10 dakika kala şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, şekerimizi ilave edip karıştırıyoruz. Sütlacımıza un, nişasta vesaire böyle malzemeler koymuyoruz. Dediğim gibi sadece süt, pirinç ve şeker kullanacağız. İnanın harika kıvamlı, lezzetli, güzel bir sütlaç oluyor.
Sütlacımız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Yarım saat 40 dakika kadar yavaş yavaş pişiriyoruz arkadaşlar bunu. Sütlacımız kıvam aldı. Şimdi buradaki minik kaselerimize dolduracağız. Evet hanımlar, ben sütlaçları küçük kaselere koydum. Dilerseniz güveç çanağına da koyabilirsiniz. Fakat benim tercihim küçük kaselerde, ağzı kapaklı olduğu için buzdolabında daha güzel muhafaza ettiğim için böyle tercih ettim. Siz nasıl isterseniz öyle koyabilirsiniz. Şimdi sütlaçlarımız soğuduktan sonra 3-4 saat buzdolabında dinlendiriyoruz ve servis yapacağız.
Evet, sütlacımız dinlendi. Ben 4 saat, 4-5 saat kadar buzdolabında beklettim. Tabii siz dilerseniz 3 saat ya da zamanınız varsa bir gün sonra da yiyebilirsiniz. Evet, şimdi siz de kıvamına bakalım nasıl olduğuna. Evet, kıvamı gerçekten de muhteşem. İçinde ne un var ne nişasta. Sadece süt, pirinç ve şeker. Denemenizi tavsiye ediyorum hanımlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar.